Bu bakkala, bu manava, bu kasaba, bu oduncuya, bu elektrik, bu su, bu da bize. Aa, sen aklını oynattın galiba. Bin lirayla bir ayda ne yapılır? Zehra, bin lirayı küçümseme. Alınacak zavallı. İsterse gebersin. Herif, elinde otuz bin lira varmış gibi davranıyorsun. Bin lira bir ayda ne yapılır? Ne mi yapılır? Günde 33 lira eder, ayda 999 lira, bir lira da artar. Bir lirayı da çocukların bisiklet parası olarak biriktireceğiz. <laughs> Demek ki 3000 sene sonra bisiklet alabileceğiz, he? <laughs> <laughs> Azrail'e söyle, 3000 sene gelmesin, sana uğramasın. Vallahi sen de sürecek akıl yok. <laughs> Benim aklım senin aklın gibi dışarıda değil ki tahtaya süreyim.